Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye'ye yeni müve, petrolde yeni rota Hakkari. Bir dönem terörle anılan ancak kararlı mücadele ile terörden temizlenen bölgelerdeki petrol aralamaları yaygınlaşıyor. Gazetelerin Ankara temsilcileriyle bir araya gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, aramalarda yeni rotanın Hakkari olduğunu söyledi. Enerjinin verimli kullanılması gerektiğine dikkat çeken Bayraktar şunları söyledi, kamuoyunda bu farkındalığı arttırmamız gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu anlamda düzenleyeceğimiz seferberlik yaklaşımıyla ülkede bunu ilerletebiliriz. iki bin yirmi dört ile iki bin otuz yıllarını kapsayacak, bu yılın sonunda muhtemelen bunu açıklayacağız. Ulusal enerji verimliliğimizin ikinci fazı ile alakalı bir çalışma içerisindeyiz şu anda. Akkuyu'da seneye elektrik üretmeye başlayacağız. Nükleerdeki hikaye devam ediyor, ikinci santral veya lokasyon diyelim, Sinop olacak. Ama bir o kadar önemli olan bizim Trakya'da mutlaka bir nükleer santrale sahip olmamız lazım. Büyük çaplı nükleer santrallerin dışında İngiltere ve Amerika ile küçük modüler reaktör denilen ve Türkiye'de de üretimin daha yerlileşme imkanı olduğu yeni bir teknolojiyi yakinen çalışıyoruz. O arada hem ikinci santral hem Trakya ile alakalı şunu da söyleyeyim. Güney Kore ve Çin'le görüşmelerimiz şu anda devam ediyor. Fransa ile Akkuyu'da çalışıyoruz, Fransa'dan üçüncü taraf bağımsız denetimle alakalı çok ciddi destek alıyoruz. Türkiye'de günlük yaklaşık bir milyon varil ham petrol tüketiyoruz. Bu ham petrolün şu ana kadar yaklaşık yüzde sekizini kendi imkanlarımızla karşılıyoruz. Gabar'daki keşifle bu rakamı bu sene yüz bin varil gün üretime çıkaracağız. Hedef, iki bin yirmi dört sonunda bu rakamı iki yüz bin varile çıkarmak. Yani Gabar'da Şehit Esma Çevik sahası ve Şehit Aybüke Yalçın sahasından yüz bin varile yakın ilave üretim gelmesi söz konusu. Dolayısıyla bunlarla beraber iki yüz bin varil, Türkiye'nin ihtiyacının yüzde yirmisini kendi kendine karşılaması anlamına gelir. Kato'da şu anda çalışma devam ediyor. Muhtemelen birkaç haftaya daha ihtiyacımız var. Gabar, biraz daha kuzeye doğru giden bölge, ondan sonra Hakkari'ye doğru giden bölgelerde biz yeni arama kuyuları kazacağız bu sene ve bunların hepsini ümitle kazıyoruz. Günün sonunda bizim yüzde yirmi ihtiyacımızı karşılayacak, yani geride koca bir yüzde seksen var. Bakanlığının önümüzdeki süreçteki hedeflerini anlatan Bayraktar şöyle konuştu, temel hedeflerimizden bir tanesi, arz güvenliğini kesintisiz şekilde sağlamak.
Bunu mümkün olan en rekabetçi, en ucuz şekilde sağlamak. Ama bunu sağlarken de yerlileşmeye, yani yerli kaynağının kullanımına azami ölçüde önem vermek. Benim esas işim elektrik, doğalgaz, akaryakıt fiyatlarını mümkün olduğu kadar aşağıda tutabilmek. iki bin yirmi iki yılı için doksan altı virgül beş milyar dolarlık bir ithalat yaptık. Bu kadar büyük bir enerji ithalatıyla ekonomide köklü bir değişimi dönüşümü yapmak mümkün değil. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.